Dış piyasada ithalata dayalı ihracattan kurtulmamız lazım. Bir de enerji bağımlılığından kurtulmamız lazım. Peki iç piyasada yapısal reformlarımız nelerdir? En önemlisi vergi reformu. Onu zaten vergi başlığı altında anlattık. Bir kere vergi reformunun yapılması gerekir. İkincisi S G K reformu. S G K reformu çok önemli çünkü bin altı yüz üç lira asgari ücret alan bir işçinin S G K primi tam yarısı kadar, yani sekiz yüz küsür lira. Şimdi bu iş dünyasına inanılmaz büyük getiriyor. Peki bunu almazsa ne olur? S G K zararı. Bakın bu iki bin on yedi yılında S G K zararı yüz on dört milyar lira. Bunu aldıkları halde S G K zarar ediyor. Niçin? Çünkü S G K reformu yapılmadığı için. S G K reformunu yaparsanız ve S G K'yı zarar etmekten kurtarırsanız hem her yıl bütçeden yüz milyar lirayı oraya aktarmak zorunda kalmazsınız. Bu da bütçeyi yüz milyar daha küçültmeniz anlamına geliyor. Özel hastaneler var Türkiye'de. Özel hastanelerin bir sürü şubesi var. Mesela yirmi tane otuz tane şubesi olan hastaneler var. Bu hastanelerde de doktorlar çalışıyor. Bu doktorlar da ameliyata girince eldiven kullanıyor, malzeme kullanıyor. Ama devletin hastanelerinde de yapılıyor. Bu hastaneler para kazanıyor ama devletin hastaneleri zarar. Bugün tıp fakülteleri boğazına kadar zarardalar. Zararda olmayan tıp fakültesi neredeyse yok. Devlet hastaneleri devamlı S G K ödemeleri ve zarar S G K'dan açık veriyor ve işte geçen yıl yüz on dört milyar lira S G K açığı olarak karşımıza çıkıyor. Eğer sosyal güvenlik reformunu yapmazsanız bu devamlı bütçemize böyle bütçe açığı olarak yansıyacak ve o bütçe açığı da işte bize vergi olarak geri dönecek. Yine iç piyasada yapılması gereken reformlardan bir tanesi de mutlaka üretimin ve sanayinin desteklenmesi lazım. Bu yüzden de organize sanayi bölgeleri çok önemli. Organize sanayi bölgelerinde fabrikalarımızın yüzde sekseni belki doksanı KOBİ'lerden oluşur. O yüzden mutlaka bir KOBİ reformu gerekiyor. Bugün son rakamları bilmiyorum ama e, Türkiye'deki istihdamın yüzde seksen beşini KOBİ'ler gerçekleştiriyorlar. Herkes zannediyor ki büyük firmalar var ya, böyle büyük holdingler, işte namlı şanlı, dünyanın en zengin, Türkiye'nin en büyük zengin iş adamları falan. Bakın istihdamı sadece yüzde on beştir onların. yüzde seksen beşini KOBİ'ler gerçekleştiriyor. Ve bu KOBİ dediğimiz firmalar yanında elli kişi, yüz kişi çalıştıran fabrikalar ve baktığınız zaman cüz'i karlarla çalışan. Çünkü rekabet var. Yani düşünün, Tofaş gibi bir otomobil, otomobil fabrikası düşünün. Büyük bir dev bir firma. Aracının kapısını yaptıracak. Bursa'da bu kapıyı yaptırmak için bir firma arıyor. Bir sürü firma var. Firmalar birbirleriyle rekabet halinde. İş alabilmek için karı minimize ediyorlar. Bu yüzden KOBİ'ler çok düşük karlarla çalışıyor. E istihdamın da yüzde seksen beşini bunlar karşılıyor. İşçi çalıştırıyor. Vergi veriyor. Sigorta ödüyor. Ham madde alıyor. Elektrik yakıyor. Üretiyor. Üretim hatalarından kaynaklanan zararı kendisi telafi ediyor. Ürettiği malı kusursuz halde götürüp teslim ediyor büyük üreticiye. Çok düşük kar marjlarıyla çalışıyor. Çok düşük. Ve Türkiye ekonomisinin yüzde seksen seksen beşi KOBİ'ler üzerine duruyor. Ve siz KOBİ'leri ihmal ediyorsunuz. Dolayısıyla mutlaka ekonomik yapımızı KOBİ odaklı hale getirmemiz gerekir. Bu reformlar yapıldığı zaman göreceksiniz ki Türkiye ekonomisi çok sağlıklı bir noktaya gelecektir ve kendi kendine ayakta durabilen ve hangi hükümet gelirse gelsin, dünyada ne gibi gelişme olursa olsun istikrarlı bir şekilde büyüyen bir ekonomik yapıya sahip olacaktır.